Herkese merhaba. 36. haftadan itibaren yeni bir kazanç fırsatımız var. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Eylül ayı 36. hafta itibaren giren yeni üyelerimiz size ekstra bir kazanç fırsatı var. Yeni üyelerimizi biliyorsunuz, yeni üye başarı programı var. Bunun dışında yaptıkları satışlara göre prim hak edecekler. Eylül ayı itibariyle Eylül ayının toplamında 600 liralık satış yaptınız. Ekim ayında da 600 TL'ye ulaştınız. Kasım'da da 600 yaptıysanız toplamda 1800'e ulaşan tüm danışmanlarımız hesaplarına brüt 100 TL yatacak. Ama 1800 değil de Eylül, Ekim, Kasım minimum 600 yapıp toplamda 3600'e ulaştıysanız brüt hesabınıza 200 TL yatacak. Danışmanımız her sattığı üründen %20 kazanıyor ve bunun dışında ekstra da prim kazanma fırsatı. Ve grup liderlerimiz her adıma başarıya götürdükleri üyesi için prim hak edecek. Yani 3 kampanya üst üste minimum 600, toplamda 1800'e giden yeni üyelerinizden brüt 100 TL, 3 kampanya üst üste 600 600, toplamda 3600'e giden üyelerinizden de brüt 200 TL kazanacaksınız. Ne kadar çok bu programdan faydalanan üyeniz varsa o kadar prim dışında ekstra kazanç elde edeceksiniz. Hadi bu hafta bol bol üye yapalım. Bu kazanç fırsatlarından hem danışmanımız hem grup liderlerimiz faydalansın.